Bugün Dünya Yatağını Yapma Günüymüş. Yani gençlerimiz artık o kadar herhalde dağınık yaşamaya başlamışlar ki bununla ilgili bir gün bile ilan etmek istemişler. Ama çok ufak bir dikkatini çekmek istediğim bir nokta var. O da nedir? Aslında yatağını yapmak irade ister. Yani düzen ister ve bir hassasiyet ister. Aslında unutmayın ki hastalıklarının çoğunun temelinde iradesizlik yatmaktadır. Dağınıklıkla yatmaktadır. Veyahut da bizim günümüzü düzgün kurgulamamamız yatmaktadır. Onun için yatağını düzeltmeye başlayan bir kişi gününe de düzgün başlar. Sporunu da yapar. Yediğini içtiğini dahi ne yapar? Dağınıklık içerisinde değil de gerektiği şekliyle yerine getirir. Ondan dolayı çok basit, çok ufak bir ayrıntı gibi gelse de bu yatağı düzeltme mevzusu aslında çocuklarımızı disiplin altına sokan ve irade eğitimi ortaya koyan ve ileride aslında birçok hastalığın, problemin, kişisel, sosyal birçok problemin önüne alan değerli ev içerisindeki nedir? E, davranışımızdır.